Gamze Baran'ı eşin olarak kabul ediyor musun?
Hayır. Hayır, yanlış duymadın. Sana hayır diyorum. Ben sana daima inandım. Beni seveceğine, bana aşık olacağına hep inandım. Gururumu, onurumu yerlere sererek her istediğini kabul ettim. Her isteğine evet dedim. Sana ilk ve son defa hayır diyorum. Senelerdir peşinde koşup seni koşulsuz şartsız severken senin Oktay'a dönüşlerinin, senin hayırlarının, bende açtığı derin yaraların acısını hissedeceksin Gamze. Gamze, bunu yapmak zorundaydım. Sana hayır demek için, sana ilk ve son defa hayır demek için bunu yapmak zorundaydım. Ona git. Onsuz yapamazsın sen. Sizin aşkınız daima galip gelecek Gamze. Senin için kendimi bile değiştirdim ben. Değiştiremediğim, yenemediğim, yenemeyeceğim tek şey senin Oktay'a olan aşkındı. Şimdi sana hayır diyerek hayatımda ilk kez senin karşında kendimi güçlü hissediyorum. Galip hissediyorum. Şimdi git Gamze. Ona git. Git Gamze. Hadi git, git!
Susuyor ah susuyor, vedalaşırken insan sanki kaçarcasına bakışırken son bir an.